Aa! Aa! Bir kedi mi?
Bir şey mi? Ama anne bunu nasıl yutacağım?
Bakalım nasıl yürüyecek? Burada evet şeyi var. Pil takacağız. Üç tane büyük pil istiyormuş. Hemen takalım. Evet arkadaşlar, Miray'ın kedisi. Evimizde artık bir kedi var. Cici kedi. <laughs>
Dede kedi sen nereye gidiyorsun?
Sesi de gayet güzel bu arada. Kedi sesi gibi. Kızım öyle yap. <laughs> Seveceksin canım.
Oo.
Aa, bu kediye ev yapmalıyız.
Ben bir tane kal.
Yatak yapmalıyız. Bana doğru geliyor.
Hepinize selam arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz anne?
Ne yapıyoruz? Kediyle bir gün geçiriyoruz. Bugün kedimiz var diye Miray kutu açılışı yapmıştık. Şimdi onu çalıştırdık arkadaşlar. Bu pil takma yerlerine pillerimizi taktık. Miray, kedimiz yürüyor, onu bir göstersene.
Asıl uyusun kedimiz.
Bakın Miray kediye yatak da yaptı. Eşyalarını da koydu. Oyuncaklarını da koydu.
Kuvvete bile mama aldık. Değil mi anne? Kedime mama aldık.
O zaman kedimizin mama sa- yeme saati. Kızım çok acıkmış. Bunları mı yiyecek yoksa?
Hayır onlar değil yemeği. Onlar mamasının şeyi. Adı yemekleri.
Aa, çok iyi fikir. Arkadaşlar kedimiz acıkmış. Uzun yoldan geldi. Karnı çok acıkmış.
Yiyor galiba.
Evet. Miray yedi galiba. Şimdi gidiyor gibi.
Gitmeye çalışıyor. Uyuyacakmış.
Bize kedinin yatağında neler var göster bakalım.
Emşaka ve top, kumanda, çalak çalak, balon, kolye, kalem, bir balon.
Peki tarakla saçlarını tarayalım mı?
Hmm, bu onun çalağı.
Tarayalım mı sence?
Bu onun çalağı. Bak şimdi.
Tara bakalım yavaşça. Harika. Bu kedi de hep hareket ediyor ya maşallah. Kedinin adı nedir Miray?
Sübhanallah. Hmm, Şirin.
Şirin mi? Çok şirin bir kedin var.
Evet. Çünkü küçük diye.
Aa, daha yavru.
Evet yavrum.
Yeni mi doğdu?
Evet kolye.
Ay tatlım, çıngırağı bile varmış. Kedini bir detaylı gösterebilir miyiz? Bakın arkadaşlar, Miray'ın kedisi gerçek gibi değil mi ya? Kuyruk sallıyor, yürüyor.
Buraya çanta, buraya çanta, buraya. Oyuncaklar orada. Çok fil arkasında bu fil. Bu da onun maması. Bunun da o resim şeyi. Ondan sonra bu onun ıslak mendili.
Ve bu da battaniyeleri mi, peçeteleri koydun?
Evet. Bu da şöyle onu öyle yapıyorum.
Hmm. Burayı ne yapıyorsun peki şu anda?
Kedime ev yapmak için şöyle düzenliyorum artık.
Orası da koltuğu mu olacak yoksa?
Koltuğu olmayacak.
Ne?
Ne biliyor musun? Orası da onun yatağı olacak.
Evet. Ay yavrum. Gerçek gibi. Bakın boyunluğu da var. Biz buna ip askı da alırız. Miray'la yarın sokakta gezdiririz.
Ama anne odak çarpmayın ha. Uyu bakalım.
Aa, çok güzel. Benim daha güzel bir fikrim var. Bak.
Ne?
Bunu böyle açarsak, böyle koyarsak daha güzel olur mu sence?
Daha güzel olur da ağaçı doğrudur.
Hmm, haklısın.
Ağaçından sinekler onu yer. Şöyle koyalım en iyisi.
Evet, Miray senin için en iyisini düşündü Şirin.
Nerede?
Kediyle oyun oynamaya ne dersin?
Evet.
Ya koy bakayım ki topu.
Yani. <laughs> Onda mı yavruyor?
<laughs>
Çok ağırdı ve babamız kurtardı.
Ay bak. Miray, sen bana çok güzel bakıyorsun. Teşekkür ederim. Burada olduğum için çok mutluyum.
Hidayet edelim.
Babası, sen ne yapıyorsun? Miray'ı kışkırtmaya mı çalışıyorsun? <laughs> Oo, bunlar babalı oğlu Miray'a kışkırtma yapıyorlar resmen. Kedisini deviriyorlar arkadaşlar. Miray, baban ne yaptı biliyor musun?
Ne yaptı?
Kedinin kafasına bu tahtayı koydu.
Al sana.
Aa, kışkırtma işe yaradı arkadaşlar. Çok izleniyor.
Bak bir daha da kedimin kafasına onu koyduğumun dönürsem da verirse ben onu dönerim.
Tamam, ben kedinin bekçisiyim. Bakalım kediye kim ne yapacak? Kedi, seni korumakla görevliyim.
Ne?
Kedicik, seni korumakla görevliyim.
Ne? Ne? Ah.
Miray, kedin o kadar güzel ki keşke benim kedim olsa. Arkadaşlar, Miray'ın kedisini çalıp götürelim mi? Ne dersiniz? Duydu beni.
Git. Kışladım lan. Döndü hapise.
Ya sadece şaka yapmıştım Miray, şaka yapmıştım. Ama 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 beni dövüyor. <laughs> Çok izlenecek aşkım. Sev şimdi kedini bir. Ona ses koyayım. Oy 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 oy. Kalp yapıyor ya kedisine. Miray, bakayım kedinin kulaklarına anneciğim. Kedinin kulakları temiz mi? Kedinin kulakları kirlenir ya. İstersen bu kedinin kulaklarını bir peçeteyle silelim. Ne dersin? Gözlerini temizleyelim. Ağzını mama yediği için temizleyelim. Durduralım mı?
Hayır, durdurursanız çok fena olur. Aa, kedim seni çişi tırmıklar.
<gasps> Kediyi durdurursak kedi bizi tırmıklar mı?
Evet.
Neden? Çünkü bu böyle yaşıyor değil mi?
Çünkü çok taşlı diye.
Pili varken yaşıyor, çalışıyor değil mi?
Evet, kulaklarını temizle.
Yoksa konuşmaz.
Evet.
Ay bu boncuğu da çok güzelmiş, çıngır çıngır ya.
O tarafına değil, bak bu tarafta değil.
Haklısın. Kuaför Miray, şimdi kedinin saçlarını tara bakalım.
Peçetemizi buraya koyalım.
Canım kedi, keşke çok tatlısın ya.
O, o benim çalağım, o benim çalağım. Bu kedimin çalağı bu. Aha bu.
Gel kediyi birazcık tarayalım. Yavrum yat bakalım.
Kedimin pan.
Gel yavrum. Hı.
Okşayalım bir de ya.
Ay canım.
Adım
Masaj mı yapıyorsun kediciye?
ağlamasın diye yapıyorum. Eyvah, kedi hasta oldu. Sessiz sessiz dolabı açmış.
Nasıl?
Kilidini açmış ve dolabı açmış.
Ne yapmış kilidini açıp? Abur cuburları mı yemiş yoksa kedicik?
Hı hı. Karnı doymuş, şişman gibi olmuş.
Kedi Miray neler diyor? Sen buzdolabına girip onun atıştırmalıklarını mı yedin yoksa?
Evet, ona ben mama verecektim koşup. Ayak.
Ama o da abur cubur mu yedi oysa ki?
Evet.
Ne yapacağız şimdi, bu kediyi veterinere götürmemiz lazım.
Ben kucağımda götürüyorum ama bu...
Hayvan doktoruna götürmemiz lazım bu kediyi. Bir çanta olmalı ki bu çantayla taşıyalım kediciyi.
Ben bir tane çanta buldum. O benim kedimin.
Ben biliyorum. Şurada mavi bir tane çanta var. Ona sar kediciğin. Hadi veterinere götürelim kediciyi.
Dur kedimi açayım.
Hadi Miray kediciyi veterinere götürelim. Yazık, abur cuburların hepsini yemiş ve karnı ağrıyormuş.
Kurt.
Hii, kustu mu? Birazcık sırtına vur. İyice kussun. Heh, tamam. İyi miymiş?
Birazcık daha kurt.
Ne yapacağız şimdi?
Hemen doktora götürelim. Sen poşeti tut, ben yapayım.
Şöyle koyabilirsin Miray.
Sen
Bak şimdi. Evet, gel. Burası veterinerin muayenehanesi.
Tamam, evet.
Bu da onun aletleri efendim.
Hı hı.
Koy kediyi, koy. Bu da onun yatağı. Koy bakalım kedi muayene yatağına.
Kusuyor. Kusuyor buraya. Bak.
Doktor bey, doktor bey. Kedimiz hasta oldu. Kusuyor. Dolaptaki abur cuburları yemiş.
Evet, midesini yıkamamız lazım.
Bağırarak.
Hmm. Yaptığım incelemelere göre midesini yıkamamız lazım.
Önde.
Hii, Miray midesini yıkamamız lazım diyor. Yazık kediye.
Ay.
Canım, daha yeni seni almıştık. Seni daha yeni almıştık. Yavrum, hadi doktor bey başlayın. Biz ücretini öderiz.
Dur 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 ya Anas.
Tamam. Hemen iğne yapalım.
Miray Hanım, kediniz hazır efendim. Kedinizi alabilirsiniz. Ameliyathanemizden çıktı. Turp gibi sağlam.
Hmm. Çöpte bir sağlam da kusuyor efendim.
Biz onu muayene ettik ve midesini yıkadık. Şüphe edecek hiçbir şey yok. Her şey yolunda.
Selim çakmamış lazım Selim. Kuyruğuna selim çakalım önce.
Siz kimsiniz efendim?
Um, Doktor Bey'im.
Doktor bey misiniz? <laughs> Aybars'ın uykusu geldi. Uyku vaktimiz geldi. Videomuzu birazdan kapatacağız arkadaşlar. Siz de kanala abone olmayı unutmayın lütfen.
Öyle değil. Abone olmayı, çinçime basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Bay bay.